Geçenlerde yine izleyecek bir film ararken kendimi dönüp dolaşıp hep aynı filmleri izlerken bulduğumu fark ettim. Bu filmlerin inanılmaz kaliteli yapımlar olmalarının dışında beni dönüp dolaşıp onlara getiren bir şey vardı. Çünkü fark ettiniz mi bilmiyorum, bu filmler ayrıca dünyanın en çok izlenen filmleri. Şu gördüğünüz 4 tanesinden bile en azından 2 tanesini izlemişsinizdir. En azından çoğunuz böyledir diye tahmin ediyorum. Peki hiç düşündünüz mü? Bu filmler neden dünyanın en çok izlenen filmleri? Konunun biraz derinlerine indiğimde bu filmlerin ortak bir değeri taşıdığını öğrendim. Bizi bu filmlere bağlayan ve bizim izlerken hiç fark etmediğimiz bir şey var. Hazır olun çünkü bu videodan sonra izlediğiniz filmlere farklı gözlerle bakmaya başlayacaksınız. Bu filmlerin senaryoları birbirinden farklı olduğu kadar aynı zamanda birbirinin aynısı. Çünkü bu filmlerin senaryosuna işte bu gördüğünüz Bin Yüzlü Kahraman adlı kitabın içindeki Kahramanın Yolculuğu teorisi kılavuzluk yapıyor. Kahramanın Yolculuğu teorisi aslında tüm bu filmlerdeki mitleri tek bir orta paydaya toplayan monomittir. Yani dünyanın en çok izlenen filmlerin senaryolarının çıkış noktası. Bir çeşit özü. Bu teori adı üstünde bir kahramanın yolculuğunu ve başından geçenleri adım adım ele alır. Yüzüklerin Efendisi'nden Frodo ve Harry Potter'dan Harry'nin hikayelerinden kesitler göreceğiniz bu videoda aslında onların bambaşka olan hikayelerinin bir o kadar da birbirinin aynısı olduğunu göreceksiniz. Kahramanın yolculuğu 3 temel evrenin içine dağılmış 12 aşamadan oluşur. Hikaye kahramanın sıradan yaşantısını tanımakla başlar. İlk görüşte kahramanın bu yaşantısı hiçbir problem teşkil etmez. Fakat onun dünyası bu kadar ferah ve güzel bir hale gelmeden önce muhtemelen bir problemle karşılaşılmıştır. Mesela bazı mitsel hikayelerde asırlar önce yaşayan ejderhalardan bahsedilir veya kahramanın ailesinin başından geçen önemli bir olaydan. Hikayenin bu kısmında kahraman geçmişte olan bitenleri genelde kulaktan dolma bilgilerle öğrenir. Örneğin Yüzüklerin Efendisi'ndeki Frodo'nun köyü Shire, sıradan dünyanın en güzel örneklerinden birisidir. Kahraman günlük yaşantısında nasıl yaşıyorsa günlerini öyle geçirmeye devam eder. Fakat çıkacağı yolculukta başına geleceklerden haberi yoktur. Ta ki yolculuğun habercisi gelinceye dek. Kahraman maceraya atılmasını gerektiren bir bilgi veya bir işaret alır. Frodo'nun amcası Bilbo Baggins'in kaybolduktan sonra arkasında bıraktığı yüzük, Frodo'nun maceraya atılmasını zorunlu kılar. Bu maceranın işaretidir. Veya Harry Potter'da Harry ailesinin Lord Voldemort tarafından katledildiğini öğrenir. Ayrıca Voldemort'un gelecekte yine eski gücüne ulaşıp onları yok etme olasılığı da vardır. Bu işaretler Harry'nin yolculuğunun işaretidir. Yolculuk işaretini alan kahramanın kafasında tek bir soru vardır. Bu maceranın üstesinden gelebilecek mi?
Bu zorlu yolculuk her ne kadar kahramanımıza düşse de kahraman en başında kendinden emin olamaz. Yolculuğa çıkmak istemez veya korkar. Frodo yüzüğün yok edilmesi gibi büyük bir sorumluluğa hazır değildir. Bu yüzden bu görevi kendisinin yapmamasının gerektiğini düşünür. Filmlerde kahramanların neden ben sorusunu sorduğu kısım işte tam da burasıdır. Veya Harry Potter Lord Voldemort karşısında sadece bir çocuktur. Bu yolculuk onları ister istemez korkutur. Ama ne olursa olsun kahramanın yanında ona destek olabilecek birisi olmalıdır. Macerayı reddeden kahramanın yardımına onun mentoru yetişir. Bu genelde bilge bir kişi olur ve kahramanın yolculuğu boyunca onun her zaman yanında olmaya hazırdır. Yüzüklerin Efendisi'nde Shire'a gelen büyücü Gandalf bunun en iyi örneklerindendir. Harry Potter'da Dumbledore onun yolculuğu boyunca ona akıl hocalığı yapar. Bu akıl hocaları kahramanlara yeterli güveni sağlayarak onların yolculuğu kabul etmelerini sağlar ve kahramanın yolculuğu böylece başlar. Artık kahramanın ferah mutlu yaşamından kötülüğün kasıp kavurduğu ölümcül bir dünyaya adım atma zamanı gelmiştir. Bu görevi sadece kendinin başarabileceğini düşünen kahramanımız her şeyi göze alır ve her şeyi arkasında bırakarak yolculuğa çıkmaya karar verir. Belki onun bu fedakarlığı kendi halkının, hatta tüm dünyanın yaşamasını sağlayacak. Onların kaderi kahramanın elinde. Hatta kahramanlar bu göreve çoğu zaman tek başına çıkmak ister. Tüm sorumluluğu kendileri almak ister. İzlediğiniz birçok filmde bunu fark etmişsinizdir. Fakat kahraman hiçbir zaman yolculuğa tek başına çıkmaz. Kimi zaman onun yanında çocukluktan beri tanıdığı can dostu vardır. Kimi zamansa yeni tanıştığı arkadaşları. Kahraman ve onun yardımcıları kendi yaşam alanlarını terk ederek geri dönülemez bir yolculuğa çıkar ve böylece kahramanın yolculuğunun hazırlık evresi tamamlanmış olur. Bu yolculuk tahmin edildiği üzere kolay geçmez. Kahramanın yetenekleri sıkça düşmanlar tarafından test edilir. Onun gücünün sıradan insanlardan daha fazla olduğu kesindir elbette. Fakat nihai düşmanı için yeterli değildir. Hatta bazen kahraman bir yaratık tarafından tutsak edilebilir. Neyse ki kahramanın yanında her türlü fedakarlığa hazır dostları vardır ve kahramanı kurtarırlar. Hikayenin başında bu yolculuğu tek başına üstlenmek isteyen kahramanımız dostlarının ne kadar önemli olduğunu işte burada anlar. Akıllarda tek bir soru var. Yolculuğun geri kalanında da bu dostlar kahramanın yanında kalacak mı? Kahramanın nihai düşmanı yok etmek için belki bir ipucuna veya bir silaha ihtiyacı vardır ve bunu düşmanın ininden başka bir yerde bulamaz. Düşmanın inine doğru yaklaştıkça mücadelenin zorluğu da gittikçe artar. Hatta bazıları bu zorluğa dayanamadığı için, bazıları ise kahramanın yaşaması için bu yolda can verir. Fakat kahraman hala yaşıyordur. Onun yola çıktığı müttefikleri belki yanındadır, belki değildir. Kahraman yaşadığı sürece bu görev devam etmeli.
Sonucu her ne olursa olsun bu macerada verilen canlar ve yapılan fedakarlıklar geleceğin insanının yaşamasını sağlar. Kahramanın yolculuğu hiç olmadığı kadar zorlaşır. Yolculuk zorlaştıkça kahraman da yavaş yavaş ümitlerini yitirmeye başlar. Üstelik müttefikler devamlı can vermeye devam ettikçe kahramanın üzerine binen yük devamlı artar. İşte tam da burada kahramanın hikayede en değer verdiği insanlardan birisi ölür. Bu genelde ya akıl hocasıdır ya da en yakın dostlarından birisi.
Avada Kedavra.
Bu ölüm kahramanı hiç olmadığı kadar çok etkiler. Bir süre mental olarak yıkılır. Fakat daha sonra hiç olmadığı kadar güçlü bir şekilde ayağa kalkar. Çünkü artık kaybetme şansının olmadığının farkındadır. En azından kazanarak sevdiği kişinin boşa ölmediğini kanıtlamak ister. Bu yolda edindiği tecrübe ve gücü sonuna kadar kullanmaya kararlıdır. Sonunda kahraman düşmanı yok etmek için aradığı bilgiyi veya silahı bulur. Bu ödül kahramanın yolculuğunda ona fazlasıyla yardım edecektir. Kahraman bunun üzerine daha da ümitlenir ve yolculuğuna devam eder. Ödülü belki bir mağaranın derinliklerinde, belki düşmanın ininde bulan kahramanın girdiği yerden ödülle birlikte çıkması gerekir. Fakat bu hiç de kolay olmaz. Girişte olduğu gibi çıkarken de düşmanlarla karşılaşırlar ve can kayıpları hiç beklemedikleri şekilde artar. Fakat kahraman da çektikleri tüm o zorluklardan sonra zafer elde etmeye kararlıdır. Artık düşmanlarını yok edecek o bilgiye ve güce sahiptir. Geriye kalan tek şey nihai düşmanla yüzleşmektir. Artık kahramanın önünde son bir savaş kaldı ve bunu kazanması şart. Düşman oldukça korkutucu görünüyor ve kahraman da korkuyor. Fakat kahraman işte tam bu sırada ona destek olanları, belki akıl hocasının ona söylediği bir sözü veya can kayıplarını hatırlayarak tüm gücünü kullanır. Kahramanın müttefikleri de bu savaşta ona yardım eder. Fakat her savaşta olduğu gibi bu savaşta da kahramanın fedakarlık yapması gerekir. Bu nihai savaşta belki çok sevdiği birini kaybeder. Belki kendi hayatını feda eder. Tüm bu çabaların sonucunda kahraman nihai düşmanını yok eder ve savaşı kazanır. Yapılan tüm fedakarlıklar sonucunu verir ve dünya kötülükten arınır. Artık dünya hiçbir zaman eskisi gibi olmaz.
Nihai düşmanı yok etmenin büyük de bir ödülü olur. İksir burada ödülü temsil eder. Bu belki geriye kalan tüm düşmanların aniden ortadan silinmesi olabilir veya kahramanın dostları için kullanabileceği bir güç. Bu yolculuktan sonra kahraman kendi sıradan dünyasına geri döner. Yolculuğunda çok şey öğrenir ve istese de asla eskisi gibi olamayacağının farkındadır artık. Kaybedilen dostlar hikayenin bu bölümünde anılır ve gelecek dünyanın onları asla unutmaması sağlanır. Tüm zorluklardan sonra dünya kötülükten arınmış ve eski haline dönmüştür ve böylece kahramanın yolculuğu da sona erer. Kahramanın yolculuğu teorisi Harry Potter ve Yüzüklerin Efendisi ile sınırlı değildir. Emin olun birçok filmi izlerken kahramanın yolculuğu teorisinden faydalanıldığını fark edeceksiniz. Ama dünyanın en çok izlenen filmlerinin bu kadar fazla izlenmesinin tek sebebi bu teorinin izinden gidilmesi değildir. Filmlerde gördüğümüz kahramanların aslında bizlerde hayat bulmasıdır. Onlar sevinirken sevinebilmemiz, üzülürken üzülebilmemiz, dostlarını kaybettiklerinde onların acılarını paylaşabilmemiz. Bu filmlerdeki kahramanlar aslında bizlerden pek farklı değiller. Bizlerin bu filmleri bu kadar fazla izleme sebebimiz, bu filmlerde bizlerin de nihai amacımıza giden yolda kendi yaşamlarımızın yansımalarını görmemiz. Hikayelerimizin ne kadar benzer olduğunun farkına varmamız. Aradaki tek fark bizlerin hala yolculuğumuzu tamamlamamış olmamız. Bu filmleri oturup tekrar izleyin ve kendinize şu soruyu sorun. Amacınıza giden yolda neleri feda etmeye hazırsınız?